Evet, buyurun.
Şimdi cennetten <clears throat> kov, e, Adem Aleyhisselam'ın dünyaya inmesi için dedin ki bir sebep gerekiyordu. Yasakladı. Yemesini şey yaptı. Allah'ın bir şeyi arzu ediyorsa ol demesi yeterliyken niye böyle bir sebebe ihtiyaç duydu?
Allah yaratışı, oluşu sebepler dairesinde yapar. Buna sünnetullah kanunu deniliyor. Allah'ın kanunları. Allahu Teala tabii ki ol dediği zaman her şey olur. Ama Allah bu alemi yaratırken de her şeyi kendi e, sünnetullah dediğimiz kanunlar dairesinde yaratmış. Bütün bunlara bir oluşa bir aşama koymuş. Mesela ne diyoruz? Kainatın yaratılışı diyoruz. İşte ilk önce meleklerin yaratılması, sonra gezegenlerin e, yaratılması, yıldızların yaratılması, maddenin, madenlerin yaratılması, sonra bitkinin yaratılması, sonra hayvanatın yaratılması, sonra en son insanın yaratılması. Bunlar bir aşamadan geçerek belki bize göre milyonlarca yıldan oluşan şeyler. Ama Allah indinde zaman mevhumu olmadığı için zaman biz yaratılmışı kapsar. Biz bu milyonlarca yılı böyle algılarız. Çünkü zaman yaratılmışı kapsayan bir şeydir. Et-deyr. Et-deyr Allah'ın ismi. Biz bu zaman mevhumu dairesinde anlayabiliriz. Çünkü Allah bize bir akıl vermiş ve akıl mekanizmamızın çalışması da zaman kavramı sınırları içerisinde çalışır. Zamansızlığı algılayamaz aklımız. Bu her şeye evet bir ol demesiyle Allahu Teala olurdu her şey. Ama bir hikmete binaen bu hikmetlerin bir kısmını ilmen elde ederek öğreniriz neden böyle olduğunu. Bir kısmını bilemediğimiz alanlar vardır. Allah'ın bildiği, kullarına bildirmediği alanlar da vardır. Bir hikmete binaen sebepler dairesinde yaratmıştır Allahu Teala. Allahu Teala'nın sebepsiz olarak yarattığı tek şey var. İlk şey var. Nuru Muhammediye. Hakikati Muhammediye'dir. Ee, ancak o e, sebepsiz yaratılmıştır. Ondan sonra var olan her şey sebepler dairesinde yaratılmıştır. Çünkü Allahu Teala kendine bunu sünnetullah kanunu dairesinde kılmıştır. Allah dilerse sebepleri de yırtar mı? Yırtar. Dilerse yırtar.
Allah Allah bilinmezdi ki o zaman abi. Bilinmeyi murad etti çünkü. Yani
Şimdi tabii eğer sebepleri yırtarsa biz şimdi Allah'ı ararken bize verdiği akıl yoluyla, iman ile Allah'ı arayışa giriyoruz. Bu sebepler dairesinde bir bağ kurarak, bağlantı kurarak Allah'a doğru yolculuk yapıyoruz. Tanımak için, bilmek için. Eğer ki bütün oluş bir bağla, yani bir sebepler zinciri dairesinde olmasaydı biz Allah'ı bilmeye dair yol alamazdık. O zaman biz Allah'ı bilmeye dair bir yol alamazdık.
Kendisini bilmeye dair yol almamız için sebepler zincirini koymuş önümüze. Bu zincir dahilinde de devam ettiğimizde biz Allah'ı tanımaya, bilmeye doğru bize kapı açılmış oluyor.
Şöyle diyebilir miyim? Mesela direkt dünyayı yaratsaydı cennet varken beni niye dünyayı yarattın? Ben belki cennette olsaydım gelmeyecektim diyebilirdi o zaman. Onu bildiği halde gösterebilmek için yapmış olabilir.
Şimdi cennette e, cennette yarattı. E, tabii bunun birçok e, izahatı olur, açıklaması olur. Belki Hazreti Adem'in cenneti görmesiyle Hazreti Havva'yı ve Hazreti Havva'ya, Hazreti Adem'le Hazreti Havva'ya cenneti göstermekle Adem oğullarına cennetin nasıl bir yer olduğunu anlatması imkanı açığa çıkmış oldu.
Bu daha
Tabii ki Hazreti Adem oğullarına anlattı. Ondan ona, ondan ona, ondan ona cennette nice nimetler var. Tabii o gördüğü kadarını anlatmış oldu. Ama görülmeyen, nice gözlerin görmediği nimetler sunacağını söylüyor Allahu Teala cennette, değil mi? Ama cennet denilen yerin nasıl olduğunu algılamak adına, yani hesapsız, aklından geçirdiğin şeyin, o nimetin Allah tarafından hemen yaratılması, önüne gelmesi cennet ehlinden. Bunları anlamamız, algılamamız adına bu cennet yaratılmış olabilir. Bir. İkinci yönü de var. Ya çok yönü var. Allah her oluşu dairesel çerçeveyle anlamak lazım. Yani İbn Arabi Hazretleri diyor ki her şeyin başlangıcı daire, sonu başlangıca bitişir. Yani Hazreti Adem'i cennette başlattı ki dünya serüvenini tamamladıktan sonra en nihayetinde gideceği yer de yine cennet. Yani başlangıç ne oldu? Daire tamamlandı, son oldu. Bu veçeden de bakılır. Meseleye bu şekilde de anlamak lazım, görmek lazım. Yani birçok veçesi var tabii. Dediğim gibi bildiğimiz, anladığımız ya da anlayamadığımız nice hikmetler vardır. Ama biz oluş üzerinden meseleyi çözmeye çalışmamız lazım. Varsayımlar üzerinden değil, olan üzerinden. Çünkü varsayım üzerinden gidersek e, çoğunlukla akıl yürütme yaparız. Aklımız aklı selim olmadıysa o akıl yürütme bizi yanlış yerlere çeker. Aklımız aklı selim olduysa o aklın kullanılması uygundur, doğrudur. Aklı selim nasıl olur? Onu da geçmiş sohbetlerimizde iyice izah etmiştik. Nefsin kirlerinden arındırmakla, temizlemekle aklını aklı selim yaparsın. Yani nefsi emmare denilen nefs mertebesinden nefsi safiyeye doğru nefis yolculuğu yaparak aklını aklı selim yapabilir kişi. O zaman o kişinin aklı aklı selim olması itibariyle o kişi bir mevzu hakkında aklettiğinde, akıl yürüttüğünde doğruya isabet eder şekilde akleder. Aklı selim olmayan akıllar herhangi bir mevzu üzerinde aklettiklerinde doğruyu yakalayabileceği gibi yanılma ihtimalleri çok çok yüksektir. Onun için İbn Arabi Hazretleri de der ki felsefe ile iştigal edenler hep bu hataya düşenlerdir. Çünkü felsefe akıl yürütme yoludur. Felsefenin bakış açısı, kaynağı akıldır. Felsefe, felsefeciler kendi akıllarına güvenerek Hep akıl ve mantık yürüterek bir e, sonuç çıkarmaya çalışırlar. Oysa ki yanılanlar hep bunlar olmuştur. Felsefeciler yanılır. Onun için İbn Arabi Hazretleri sakın ha diyor. Felsefeye yönelme. Yani bir mevzu hakkında akıl yönetme, yönlendirme, yürütme. Meselenin hakikatini öğrenmek istiyorsan Allah'tan ilim talep et, ilim yollarını ara ve Allah'a yaklaşmaya çalış. Kulluğunu hakkıyla yerine getir ki Allah keşfini açsın. Allah keşfini açarsa işte Allah sana keşfini açtıktan sonra Allah verir ilmi, bilgiyi. Bu ilimlere de ne diyoruz? Vehbi ilimler. Bir, kesbi ilim. İnsanın çalışması, didinmesi, kitap okumasıyla elde ettiği ilimlerdir. Bir de ikinci ilim türü vehbi ilim, Allah vergisi. İşte keşif yoluyla elde edilen bilgiye vehbi ilim denilir. İbn Arabi Hazretleri bu kitabın en başında söyledi. Bu kitapta yazmış olduklarım akıl yürütme yoluyla, mantık yürütme yoluyla elde edilen bilgiler değildir. Sakın ha diyor. Bütün bu bilgiler Allah'ın bana keşfimde verdiği bilgiler. Dolayısıyla keşfi bilgilere itibar edilir diyor. Akıl yürütülen bilgiye itibar edilmez diyor. Tasavvuf, mutasavvıfların hepsi bunu kabul etmişlerdir. Ancak Allah'tan geldiyse o bilgi sahihtir. Öbür türlü kişinin akıl yürütme yoluyla elde ettiği bilgi çürüktür. İsabet edebileceği, doğruya isabet edebileceği ihtimali olduğu gibi yanlış olma ihtimali de vardır. Şüphelidir yani. Bunları da unutmayalım.